Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde otomobille motosikletin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bugün saat 11.15 sularında 70 Evler Mahallesi'nde meydana geldi. Orhan Gazi Caddesi üzerinde seyir halinde olan 32 PE 118 plakalı otomobille 15 PL 726 plakalı motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı.
Arabada mı? Sürücüden mi çıkardın?
Şey, araba.
112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.